Merhaba arkadaşlar. Hepinizi YouTube kanalımda hoş gördük. Umarım bu videomu da önceki videolarım gibi beğenip yorum yazmayı unutmazsınız. Sizler için ünlü oyuncularımız Fahriye Evcen ve Burak Özçivit çiftlerinden yepyeni kareler aktarmaktayım. Ünlü oyuncularımızın aşk dolu fotoğraflarını sizler için video şeklinde sunuyorum. Lütfen emeğe saygı olarak kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, takipte kalın.